Ömer Faruk Yavaşçay ile Yürüyüş 35. bölüme hoş geldiniz. Dün 34. bölümü çekmiştim. Yine aynı mekana gidiyorum. Bugün ama farklı bir ülkenin günü olacak. Dün Bosna gecesiydi. Bugün de oraya gittiğimde söyleyeyim hangi ülkenin olduğunu unuttum. Dünkü videoda söylemiştim. Yakın, evime yakın olduğu için gidesim geliyor. Bir de böyle ülkelerin günleri hoşuma gidiyor. Zaten dünyayı gezme gibi bir hayalim var. Şu an İstanbul'da idare ediyoruz. Belki ilerleyen yıllarda başka ülkelere gideriz. Tabii ilkbahar yaz olsun da başka illeri de çekeceğim. Mekan yakın zaten. 1-2 dakika içinde yolda olacağız. Bu arada bu yol benim küçükken Mevlana Parkı var. Mevlana Parkı'na gidip geldiğim yol. Benim küçüklüğümün önemli bir kısmı bu parkta geçti. Evet, yavaştan geliyoruz. Umarım dünkü kadar güzel ve eğlenceli geçer. Dün hem halk oyunu gösterisi oldu, hem de ilahi dinletisi. İki gösteri de Bosnalı gençler tarafından yapıldı. Burası zaten boş bir arsa. Yazları hep ben buradan dondurma almaya gelirim. Burada bir dondurmacı var. Maraş dondurmacısı. Etkinlik alanına geldik. Şöyle geçelim. Şöyle çadırları göstereyim. Arkadaki alan etkinlik alanı. Yavaştan geçelim. Şimdi diğer kameraya çevireceğim çünkü alanı iyice çekmek için. Şöyle girişi çekelim. Şöyle bir girişi var.
Ne? Bak ben şu önüme ya.
Evet, alana geldik. Şimdi alanda neler var? Şu kısımda hangi gün kimin geleceğiyle ilgili bilgilendirme levhaları mevcut. Burada pamuk şeker var. Şu sıra pamuk şekerin sırası. Efendim gençler.
Kaça yaptırdın?
Neyi?
Onu. Yani kaça aldın abi?
Bu telefon. Bu 85 de ben 60 aldım. Şirinevler'den ucuza aldım.
Abi bunu kapatsan burası açılıyor mu?
Hadi göstereyim. Şimdi gençlere, bu gençlere video içerik yapıyorum. Gençler abone olun.
Abi.
Kim yaparken bazı gençler geldi. İsim neydi? Selahattin. Akşam videoyu yükleyeceğim Selahattin. İzlersin. Kendinde görürsün herhalde. Görüşürüz. Evet gençler de az önceki gençler çekim yaptığımı görünce merak ettiler, yanıma geldiler.
Abi ismin neydi?
Ömer Faruk Yavaşçay. Tamamdır. Unutma. <laughs> Burada da yine dünkü gibi macun veriliyor. Osmanlı macunu. Böyle kanlama alanı gibi bir yer olmuş burası. Pamuk şeker, patlamış mısır. Burada da süt mısır var. Burada da macun. Osmanlı macunu. Burada da çocukların eğlenmesi için hem küçük bir atlı karınca var. 3 kişi binebiliyor sadece. Burada çocukların yine eğlenmesi için, oyunlar oynaması için bir çadır var. Küçük çadır. Şu tarafta da yetişkinler için. Arkamdaki çadırda yetişkinler için. Böyle. Şu tarafta ne var? Burada da yine süt mısır var galiba. Tam çözemedim orayı. Salep de olabilir. Salep. Salep. Şurada salep var arkamda. Allah'ın 99 ismi var. El Azim. Büyüklükte benzeri yok. Tek yüce. El Batın. Akılların idrak edemeyeceği güzelliği gizli olan. El Gaffar. Günahları örten, çok mağfiret eden. El Gafur. Affı mağfireti bol. Es-Samet. Hiçbir şeye ihtiyacı olmayan, herkesin muhtaç olduğu. El Mecid. Her türlü övgüye layık bulunan.
El cami. Mahşerde her mahlukatı bir araya toplayan. Bu arada Nasrettin hocamız da var aşağıda.
Öncesinde hem sanatçılarımız ısınacaklar hem salonu ısındıracaklar.
Bugün çok kalabalık alan.
Bir dombra daha gelecek. Dombrasız mı geliyorsunuz? Aa, nedir o? Evet, saz sırnay. Yanlış söylediysem düzeltin. Mikrofona ihtiyacınız var mı?
Alan çok kalabalık.
Bu da milli bir çalgı sanırım. C.
Efendim bu güzel gösteri için teşekkür ediyoruz. Ben bir küçük düzeltme yapmak istiyorum. Kopuz diye söyledim durdum ama dombra olacak doğrusu, öyle değil mi?
Күндіз түні бір тынбай дала кезген шапқылап, құмар едің өзіңе бала кезден Ақбұлақ. Әнге бөлеп талайда асыр салып жатасың, ақ моншақтан үстіңе шашу шашып жатасың. Сенің келіп жағаңнан анам талай су алған, сенің келіп жағаңнан әкем атып суарған. Айналайын Ақбұлақ, асыр салған жағаңнан сенен артық өлкені бұл әлемнен табам ғой. Ай, тәңір берген Молдабай, малға жарлы болса да айтар сөзге тілге бай, сөйлер сөзге келгенде Орынбордың алдында тағалағаны жорғадай. Сөйле тілің жалықпай жадыра жақсы халыққа, білгеніңді айтпасаң тыңдар сөзің бар ма екен сіздің айтар халыққа. Айтарыңда анықтай, алтын құстай шалықта, жақсы менен жаманды қаусырма жат қызыл тіл топ ішінде анықта. Молдабайдың әні едің, осылай қылып ән салсам домбырамның сәні едің. Ай, о, ей, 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 ей. Ай, алтын қалпақ жез телпек хандар киген көзіне, кімдер әуес болмаған Молдабайдың сөзіне. Ақ жібегі болмаса үйдің сәні келмейді, егескен жауын бұғатпай ердің сәні келмейді. Қызыл жасыл киінбей қыздың сәні келмейді. Молдабайдың әні едің, осылай қылып ән салсам домбырамның сәні едің. Ай, о, Ей, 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 ей. Етілі қысқа бозбалай, шашың айдай, іздемеген жігіттей қыздар қайда? Оймақ ауыз күлім таз, құралай қыз, кездесермен өзіңмен осындайдай. Қызыл құмда ауылым, қыз бозбала сауылым, өзіңменен ойнамай басылмайдай дауылым. Жігіт қызға құмар ай, қыздар мойнын бұрадай, сезіп қалса шешесі сарт еткізіп бұрадай. Ағаш әні ләтипа, гүл майданы ләтипа, бір қиялы бір күй ай ләтипа. Ақ параққа хат жаздым, қалам алып Гүлайна, жүрек сырын қозғадым әнге салып Гүлайна. Ақ параққа хат жаздым, қалам алып Гүлайна, жүрек сырын қозғадым әнге салып Гүлайна. Эх, жаным Гүлайна, кешегідей күн қайда, өйстіп өйстіп ән салсам көңіліңе тұрмай ма? Эх, жаным Гүлайна, кешегідей күн қайда, өйстіп өйстіп ән салсам көңіліңе ұнай ма? Билеу керек бұндайда, биле жаным Гүлайна.
Ömer Faruk Yavaşçay ile Yürüyüş 35. bölümünde sona geldik. Bugün Bağcılar Belediyesi Kirazlı Ramazan Çadırı'ndaydık. Ve burada Kazakistan gecesi vardı. Ve Kazakistan'dan gelen bazı sanatçılar, arkadaşlar bize ufak bir gösteri yaptılar. Ben gösterinin hepsini çekmedim. Bir kısmını koydum. Bir kısmını izledim. Bir kısmını da çektim işte. Kendinize çok iyi bakın. Diğer bölümleri de izlemeyi unutmayın. Bugünden görüşmek üzere. Abone olmayı, beğenmeyi de unutmayın. Kendinize çok iyi bakın.